Merhaba arkadaşlar. Bazen böyle yorumlarınızı okuyacağım. Geneli ilgilendirdiğini düşündüğüm yorumları okuyacağım. Ee, bunlardan bir tanesi Murat Irmak. Abi hayatta nasıl korkusuz olunur? Kavga etmekten bile korkuyorum. Haklı olduğum halde. Bunun ile alakalı video gelir mi? <clears throat> Kavga etmekten bile korkuyorum. Böyle bana birkaç mail daha gelmişti. Yorum gelmişti daha doğrusu. İşte hocam kavga etmekten korkuyorum. Kavga anında elim ayağım birbirine dolaşıyor. Birisi böyle yüksek sesle bağırdığı zaman ee, korkuyorum. Kulağının dibine gelip işte bağırdığı zaman lan filan korkuyorum. Elim ayağım birbirine dolaşıyor. Şimdi bu korku nasıl yenilir? Onunla ilgili e, tavsiyelerime geçelim. Arkadaşlar bu korku fizyolojik bir e, reflekstir vücutun verdiği. Yani sempatetik sinir sistemi denilen sinir sisteminin yarattığı bir e, fizyolojik reflekstir bu. Ne olur? Vücutta fizyolojik değişiklikler olur. İşte kaslara daha fazla kan gider. Fight or flight modu denir buna. Fight or flight yani kavga et ya da kaç. Yani vücut seni survival moda hazırlıyor. Hayatta kalma moduna sokuyor. Hayatta kalman için o korku anında diyelim seni bir ayı kovalıyor ormanda. Ne yapacaksın? Kaçacaksın. Ya da kaçamıyorsan kavga edeceksin. Kendini koruyacaksın. Bunun için ne lazım? E, kaslarının güçlü olması lazım. Kaslarında daha fazla kan gitmesi lazım. Daha fazla oksijen gitmesi lazım. Daha fazla besin gitmesi lazım. Niye? Kaslarını kullanacaksın. Kaçarken veya kavga ederken. E ne yapıyor? Tansiyonu yükseliyor, kan basıncı yükseliyor, yükseliyor. Kaslara kalp daha fazla kan pompalamaya başlıyor. Ki hazırla. Hemen e, sindirim sistemini kapatıyor. Gereksiz kesimleri kapatıyor, kanı gerekli yerlere yolluyor. Kaslara yolluyor. Ne yapıyor mesela? Göz bebeklerin büyür. Niye? Daha iyi görebilmek için. Adrenalin yükseliyor vücutta. Yüzünün rengi soluklaşır. Ellerinde soğukluk olur.
Hani kanım çekiliyor derler ya, o şekilde. Şimdi arkadaşlar bu bir fizyolojik e, refleks. Bu duruma alışkın değilsen e, tabii ki böyle bir durumun içerisinde olduğun zaman panik yaparsın. Panik yaptığın zaman panik tereddütü beraberinde getirir. Hesitation. Tereddütü getirdiği zaman da e, tereddüt işte seni orada mahveder. Ya dayak yersin, ya incilirsin, ya ölürsün. Tekrar diyorum, panik tereddütü getirir. Tereddüt hata yapmayı getirir. Dolayısıyla alışkın değilsen bu tip stres ortamlarına e, vücutun bu şekilde tepki göstermesi normal. Yani bunu yenmenin yöntemi var. Bu biraz tabii çocukluktan nasıl yetiştiğinle de alakalı. Şu anda e, birçoğunuz bu videoyu izleyenler e, internetle birlikte büyüdünüz. Dolayısıyla hayatı hep sosyal medya üzerinden, internetten yaşıyorsunuz. Her şeyi internetten öğrenmeye çalışıyorsunuz. Yani gerçek hayattan kopuksunuz. Bizim zamanımızdaki gibi değil. Bizim zamanımızda internet filan yoktu. Dolayısıyla e, televizyonda kanal da yoktu. Tek kanal vardı. Sonradan kanallar açılmaya başlandı filan. Yani çok alternatif yoktu. Dolayısıyla biz sokaklarda büyüdük. Yani bütün mahallenin çocukları hep birlikte büyüdük. Dolayısıyla sokağa alışkınız biz. Sokakta e, kavgalar da ederdik. E, ne bileyim ben. Birlikte denize giderdik. Dalardık, midye çıkartırdık filan sekiz on yaşlarında. Yani biz hayatın içerisindeydik. Hep action'ın içerisindeydik. Dolayısıyla e, biz bu bağlamda daha şanslıyız. E, ben yani kendi tecrübelerimden bahsedeyim. E, Bir de yetişme dedim ya, hem sokaklarda büyüdük hem bir de benim babam e, zamanında, şimdi yaşlandı, seksen yaşına geldi. <laughs> Hala değil işte. Babam e, çok kavgacı bir adamdı. Çok kavga ederdi. Yani ben babamı çok bilirim böyle ağzı burnu evet gelmiş dağılmış veya babam birilerinin ağzını burnunu dağıtmış. E, jandarma geliyor babamı arıyor filan. Eskiden e, şey de yoktu. Pendik'te polis yoktu. E, Kartal jandarma bakardı. Çok eskiden yani. Bir gün babam öyle birilerini dövmüşler babamlar. Ondan sonra e, jandarma babamı arıyor. Babam yok. Beni alıp götürmüşlerdi, çocuğum ben.
Jandarmaya e, nezarete atmışlardı beni. <laughs> Çocuğum lan. İşte yani bak beni aldılar ki babam gelsin. Ondan sonra nezaretteyim. Ee, o zaman amcam gelmişti beni çıkarmaya. <laughs> Amcam da benim jandarmada komutandı. Ee, amcam gelip lan bu çocuğu niye aldınız filan diye çıkarmıştı. Sonra babam gitti ifade verdi falan filan. Ee, bir de oturduğum semt benim, ben Pendik'te büyüdüm. Pendik'te, Kaynarca'da. Çocukluğum oralarda geçti. Dolayısıyla e, oralarda böyle sayfiye yerler değildi yani. Böyle çok elit yerler değildi. Dolayısıyla e, kavga ortamları bolca vardı. Yani çocukluktan itibaren öyle bir şiddete, şiddetin etrafımda olduğu bir ortamda büyüdüğüm için e, artık o korku çocukluktan kalmadı bende. Yani dedim ya biraz yetişme tarzı. Tabii siz şimdi internet üzerinde büyüdüğünüz için bilgisayar karşısında, telefon karşısında filan ee, böyle bir şansınız yok. Ama bunu yenebilirsiniz. Nasıl yeneceksiniz? Arkadaşlar kavga korkusunun sebebi şudur. Ana sebebi dayak yememişsinizdir. Dayak yemediğiniz için, sağlam dayak yemediğiniz için ya da yeterince dayak yemediğiniz için e, sizde korku var. Ne olacağını bilmiyorsunuz. Başınıza ne geleceğini bilmiyorsunuz. Yani ulan yumruk yersem ne olur bilmiyorsunuz. Yumruğun tadını bilmiyorsunuz. Ee, e kimse istemez yumruk yemeyi. Yani bunu en kral dövüşçüye sor, profesyonel, o da istemez. Yani bu insanların isteyeceği bir şey değil. Ama kavgaya girdiğin zaman e, illa darbe alacaksın. Hasar göreceksin. Ya ulan ben kavga edeyim hiç hasarsız çıkayım filan. Böyle bir dünya yok. O şeyde oluyor. Alice in Wonderland'de oluyor. Alice neydi? Harikalar e, dünyasında oluyor. Gerçek dünyada öyle bir şey yok. Kavga varsa hasar göreceksin. Dolayısıyla bunu bildiğin zaman daha rahat olursun. Ulan kavga ediyorum, yumruk yiyeceğim. Peki bunu da öğreneceksin. Yumruk yemeyi de öğreneceksin. E nasıl öğreneceksin? Aynı yüzme öğrenir gibi. Sen şimdi yüzmeyi nasıl öğreneceksin? YouTube'dan bakarsın işte. Yüzme nasıl öğrenilir? Adam anlatır işte. Şuradan kulaç atacaksın, böyle kulaç atacaksın. Koltuk altında nefes alacaksın, suyun altında vereceksin. İşte üç kulaçta bir. Üç kulaçta bir nefes falan öğrendin. Teorik olarak. Ya da kavga. Değil mi? Sokak kavgası bilmem ne, bir sürü YouTube şey var. Öğrenebilirsin.
Ama işte e, yüzmeyi gerçekten öğrenmen için ne yapman lazım? E, havuza girmen lazım. Güzel kardeşim. <laughs> Denize girmen lazım. Yani bunu sadece YouTube'dan bakarak özlenem, öğrenemezsin. O suyun içerisine girmen lazım. Kavga da böyle bir şey. Sen hayatında hiç yumruk yemediysen, ne olduğunu bilmiyorsan korkarsın, panik yaparsın. Yumruk yemen lazım. Hani git sokakta hadi bana vurun filan deyip bir geri zekalılık yapma da anladınız dediğimi. <laughs> Yani gidin bir e, dövüş sporları öğrenin. Gidin orada yumruk yiyin, tekme yiyin, öğrenin yani ne olduğunu. Benim yaptığım ilk spordur bu arada Kung Fu. Ee, kaç yaşındaydım o zaman? Orta bire gidiyordum işte. on üç yaşında filandım. İlk kulüpte spor başladım. Orada da bayağı birkaç sene gittik. Sonra böyle cam kenarıydı. Şöyle bir döner tekme çalışıyorduk. Döner tekme attım. Camın şeyine gelmişti. Ee, pencere altındaki denizliğe, mermere gelmişti. Ayağım çatlamıştı. Ondan sonra da bıraktım. Sonra basketbola heves aldım filan. Yani git. Git orada yumruk ye. Anladınız mı? Ve bu tip antrenman yaptığınız zaman, diyelim boks antrenmanı. Gidip böyle sadece işte lapaya karşı pat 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 böyle fantezi hareketleri, egzantrik kombinasyonlar filan değil. Git gerçekte, gerçek hayatta kullanabileceğin kombinasyonları çalış. Anlatabildim mi? Yani artistik kombinasyonlar yerine gerçek hayatta kullanabileceğin basit kombinasyonları çalış. Çünkü sen sokak kavgasında öyle bir kombinasyon yapamıyorsun zaten. Ulan jab, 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 cross hook filan yok öyle bir şey. Bir iki en fazla. Dolayısıyla uygulanabilir ee, şekilde çalış. İki, antrenman esnasında gerekirse giyin kaskınızı ilk başlarda. Ondan sonra yumruk yemeye de bakın. Yani yumruk yiyin, yumruk ne oluyor filan. Nasıl hissiyatı nasıl, bunu öğrenin. Yani sürekli pratik yapacaksınız. Sürekli yumruk yediğiniz zaman ya artık sizin için o sıradan bir şey haline gelecek. Yani bir kavga esnasında başınıza ne geleceğini biliyorsunuz. Diyeceksin kardeşim ben darbe alacağım, yumruk alacağım, tekme alacağım, ne bileyim kafamda belki odun kıracak filan. <laughs> Yani bunları öğrenmeniz lazım. Bunları öğrendikten sonra artık o korkunuz kalmaz. Ee, Çünkü biliyorsunuz ne olacağını, başınıza ne geleceğinizi. Yani e, fizyolojiniz de ona göre e, refleks oluşturuyor. Panik yapmıyorsunuz. Nefes kontrolünü öğreniyorsunuz mesela. Derin derin nefes alın. Nefes, nefes kontrolünü öğreniyorsunuz. En önemli şeydir nefes kontrolü. Bütün sporlarda, özellikle dövüş sporlarında nefes kontrolü. Nefesini kontrol edeceksin. Çünkü kavga anında panik olduğun zaman kalp hızlı çarpmaya başlar. Nefes alışverişin hızlanır. Filan olursun. Adrenalinle birlikte. Dolayısıyla e, o sakinliğini korumak için e, nefes alışverişini de öğrenmen lazım. Nefes kontrolünü öğrenmen lazım. Yani eve götürmeniz gereken mesaj, havuza girmeden, denize girmeden yüzme öğrenemezsin. E, yumruk yemeden de e, kavga korkunu yenemezsin. Yani bu araba kullanmak gibi. İlk araba kullandığınızda benzer korkularınız vardır. Değil mi? Ulan iki elle yapışırsınız direksiyona, böyle sağa sola bakarsınız, işte vites değiştireceğim, nasıl yapacağım, yani hep böyle kafanda düşünürsün onları. Ama daha sonra araba kullana kullana, pratik yapa yapa hiç böyle bir şey düşünmezsin. Arabaya binersin, otomatiktir her şey artık yani. Kavga da böyle. Öğrendikçe artık otomatikleşir o. Yani kavga korkun varsa bunu yenmenin tek yöntemi <laughs> kavga etmek. Pratik. Pratik yapa yapa, daha doğrusu iyi pratik yapa yapa daha iyi duruma geleceksin. Yani hayatın bir parçası olacak. Dediğim gibi sizin e, sosyal medyadan hayatı yaşadığınız için e, gerçek hayatla kopuksunuz. Dolayısıyla e, hep söylüyorum yani en azından gidin biraz dövüş sporlarıyla biraz ilgilenin, biraz yumruk yiyin, biraz yumruk atmasını öğrenin. E, darbe aldığınızda darbeden nasıl korunacaksınız filan. E, bunları öğrenin. Dolayısıyla birisi böyle size bağırdığı zaman, sesini yükselterek sizi tırsıtmaya çalıştığı zaman e, size şey gelir o. Artık has siktir lan filan gelir yani, anladınız mı? Komik görürsünüz adamı. Yani önemli olan sakinliğini korumaktır. Bir de zeka çok önemli kavgada arkadaşlar.
Yani her şeyi zekice yapmak lazım. Öyle hödükleme yapmamak lazım. Şimdi bu dedik ya, sempatetik sinir sistemi vücudu hazırlıyor, işte adrenalin yükseliyor kana, kasa e, kan pompalanıyor, nefes alışverişin hızlanıyor, göz bebeklerinin büyüyor. Bunları sen kontrol edebilirsen bu aslında bize karşı değil, biz kendimizi savunmamız için olan güzel bir sistem bu. Sempatetik sinir sistemi, fizyolojik refleks. Ama bunu kontrol edemediğin noktada işte senin aleyhine çalışmaya başlar. Sen bunu kontrol etmeyi öğreneceksin. Ondan sonra e, boks kulübünde şey yapın. Dövüş kulübünde. Yiyin yani. E, yani yumruk yemekten korkmayın. Şamar yemekten korkmayın. Hatta şey bile yapabilirsiniz. Belki biraz şimdi size bu çok tuhaf gelecek ama burnunuza değil, burnunuzu kırmayın. Benim iki kere kırıldı. Keyifli bir şey değil. Yani kırılması sıkıntı değil de daha sonra ameliyatlık tampon mampon olayları biraz sıkıntı. Yani yumruk dur böyle yumruk atsın suratına adam. Çok deli gibi değil. Yani öğren. At de sen onu at, o sana atsın. Yani şeyle, eldivenlerle birlikte. Yani korkma. Atsın, kendini koru, buralarına ye. Bak yani. Yumruğun tadına bak. <laughs> Anlatabildim mi? Ee, ondan sonra gerisi gelir. Umarım faydalı olmuştur. Ee, görüşmek üzere, herkese bol şans. Bam!